Esma, Pınar, bakın ben size ne getirdim. Bak, burada kutu var. Kutunun her birinde farklı şeyler yazıyor, tamam mı? Önce taş kağıt makas yapalım mı?
Evet.
Tamam, hadi bakalım beraber yapın. Pınar.
Taş, kağıt, makas.
Kim kazandı? <laughs> Pınar mı kazandı? Esma, Pınar kazandı. Sen kağıt yaptın, o makas yaptı, o kazandı. Şimdi o başlayacak. Şimdi onu at bakalım yere. Hangisi denk gelecek? At bakalım. At. Pınar tekmeledi. Ah, şarkı söyle. Pınar şarkı söylüyorsun. Ama ben duymuyorum. Pınar tekrar söyler misin? Sen baby şarkı mı söylüyorsun? Utanmadan söyle, gel bakalım. Pınar utandı. Esma şarkıyı tam olarak söyleyemedi. Bakalım şimdi sıra sende. Sen atıyorsun. Hadi bakalım. Ne geldi Esma'ya? Esma kahkaha atacak mısın? <laughs> Esma yaptı. Pınar. Pınar sıra sende yine. Hadi bakalım. Hop, bakalım ne geldi? Zıpla. Dört defa zıplıyorsun. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Esma'cığım sıra sende. Şimdi Esma tekrar atıyor. Bakalım Esma'ya ne gelecek? Ne gelecek? Şarkı söyle. Evet. Esma'nın en sevdiği.
Baby shark, baby shark, baby shark.
Evet. Aferin Esma'ya. Alkış Esma'ya. Pınar tekrar mı atacaksın? At bakalım Pınar. Evet. Ne geldi? Takla at. Evet. Pınar takla atıyorsun. Hadi bakalım. Yat yere.
O, o, o yapamaz ki. Ben ona yardım edeyim.
Tamam, Esma sana yardım edecek. Hadi bakalım. Hadi eğil bakalım. Eğil. Eğil. Evet. Ah. Huhu! Aferin size. Hadi.
Üç.
Evet, Esma yine attı. Esma zıpla geldi sana. Dört defa zıplıyorsun. Bir, iki, üç, dört. Evet. At bakalım Pınar. Ne çıkacak, ne çıkacak? Üç defa dön. Dön bakalım Pınar.
Ben.
Dön, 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 dön. Bir, iki, üç.
Üç.
Evet.
Ben sıra
Esma'da sıra. Hadi bakalım. Dans et. Esma. Dans et çıktı sana. Hadi bakalım. Dans ediyoruz. Dans ediyoruz. Dans ediyoruz. Pınar dans ediyoruz. Evet. Çok güzel. <laughs> Sevdiniz mi bu oyunu?
Evet. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.